Şimdi yüzde seksen yaklaşık ihracat dediniz konsolide cironuzun.
Evet.
Orada ülke dağılımına bakıldığında e, en ağırlıklı pazar neresi? Yani <clears throat> Avrupa, Amerika ve Orta Doğu Afrika pazarı diye bakacak olursak.
Şöyle
İhracatta ilk pazar, ilk üçü sayar mısınız?
Şöyle, e, bizim kategorimizin en büyük ticaretinin döndüğü yerlerden bir tanesi Amerika. Toplamda şekerlemeli ürünler kategorisi yetmiş üç milyar dolarlık bir ciroya sahip dünya genelinde.
Hı hı.
Bunun en büyüğünü Amerika oluşturuyor. North America yirmi milyar dolara yakın, Asya Pasifik on dokuz milyar dolar. Ülke bazında baktığımız zaman Amerika baskın bir şekilde tüketimde ve tüketim hacminin büyüklüğünde ön sıralarda yer alıyor. on yedi milyar dolar gibi bir tüketim var. Çin, Japonya, Almanya, İngiltere ve Rusya sırasıyla ilk altı ülke bu şekilde. Biz Amerika'da, İngiltere'de, Rusya'da ve Almanya'da kendi iştiraklerimiz vasıtasıyla satışlarımızı direkt yönetiyoruz. Bu bize çok ciddi bir avantaj sağlıyor. Pazarın ilk altı ülkesinde biz varız ve kendi satışlarımızı kendimiz yönetiyoruz. Bu sayede de yapmış olduğumuz, Türkiye'den yapmış olduğumuz ihracatın yüzde yetmiş demiştik. Bunun yaklaşık olarak yarısından daha fazlasını bu dört ülkede satıyoruz.
İlk sıraya eşit midir hepsinin ağırlığı?
Amerika, İngiltere kendi aralarında da bir yarış var bizim açımızdan da ama şu anda İngiltere biraz daha öne geçti.
Ki yarış var. Dolayısıyla ilk iki sırada diyebiliriz. Geçtim.
Ama önümüzdeki yıl iki bin yirmi beşte çok da güzel bir haber oldu. Biz birkaç hafta öncesinde Amerika'daki en önemli müşterimiz Walmart bizim. Walmart'ın satın alma ekibini fabrikalarımızda ağırlama imkanı oldu. Onlarla da inşallah iki bin yirmi beş yılı için güzel bir iş bağlantısı da yapmış olduk. Bu vesileyle de iki bin yirmi beş yılında tahminimce Amerika İngiltere'yi geçmiş olacak diye öngörüyoruz.
Peki şöyle, Walmart'taki ağırlığınız iki bin yirmi beş yılında artacak mı?
Artacak.
Ee, orada yaklaşık tabii ki revize edilebilir ama yani Amerika pazarındaki payımız şu kadar, yüzde şu kadardı, iki bin yirmi beşte şu kadar çıkacak gibi bir hedefiniz var mı?
Şöyle, biz yaklaşık olarak on sekiz milyon dolar civarında şu anda bir ciro yapıyoruz. Sadece Walmart müşterisinde biraz daha yükselecek buradaki rakamımız muhtemelen yirmi yirmi beşler seviyesine.
yirmi beş milyar dolara yükselebilir.
Tabii ürünler ve onların e, aynı zamanda biz private label tedarikçisiyiz. E, hangi ürünlerin bize geleceği ve şu andaki ürün numuneleri ve fiyatlar üzerindeki müzakerelerimiz devam ediyor. Muhtemelen bu ay içerisinde kabaca netleşir ve birkaç ay içerisinde kesinlikle, kesinlikle ciddi bir potansiyel var burada Güzem Hanım.
Ama yaklaşık olarak on sekizden yirmi beş milyar dolara çıkabilir diyorsunuz Walmart'taki. Hı hı.
Yani toplam ticaretin yirmi milyar dolar olduğu bir yerde biz aslında hani denizde hala bir damla mesabesindeyiz. Burada gidilecek çok ciddi yol var ve biz buradaki ticaretin peşindeyiz. Hani az önce dediğim şey oydu. Bazen hani bazı firmalar zorluk olarak görürler. Biz burayı fırsat.
Milyon dolar bu arada, biz milyar dedik ama <laughs> ya ben yanlış söyledim.
Evet, milyon dolar.
yirmi beş, yirmi beş milyon dolar.
Evet.
Şimdi
Umarım milyar dolar olur bir gün.
Evet.
Peki şimdi e, devam edelim buradan. Rusya tarafı dediniz. Şimdi orada tabii Rusya-Ukrayna savaşı ve oraya uygulanan ambargolar.
Evet.
E tabii Türk şirketlerinin oradaki varlıkları da sıkıntıya girdi.
Hı hı.
İşte Anadolu Grubu hisselerinde biliyorsunuz son dönemde halka açık olduğu için oradaki maalesef düşüşü de görüyoruz.
Hı hı.
İşte kayyum atanması.
Evet.
Nasıl e, yürüttünüz bu süreci? Hem onu sorayım hem de Trump bir barış harekatı, bir barış ne diyelim bir ateşkes e, sebep olursa, aracılık ederse size bir katkı sağlar mı Rusya pazarındaki duruşunuz?
Ee, şöyle, biz Rusya pazarında tabii Anadolu grubundaki case biraz daha farklı. Ee, genel olarak Türk şirketlerinin Rusya'daki faaliyet alanlarını incelediğimizde biz şu anda sadece ekonomik sıkıntılar haricinde regülasyonlar anlamında veya yasal e, koşullar anlamında majör bir sıkıntıyla karşılaşmıyoruz. Normal Rusya ile olan ticaret hacmimizi arttırmaya devam ediyoruz. Ee, biz özellikle bir taraftan da e, tabii ki Rusya ve Ukrayna gelişmesini çok yakından takip ediyoruz. Hep, hep kurları konuşuyoruz ama genel olarak bizim tecrübe ettiğimiz en önemli nokta şu: dünyanın genelinde gelir seviyesi arttığı zaman, insanlardaki refah seviyesi arttığı zaman bu ticarete çok daha fazla pozitif katkı sağlıyor. Sadece kur endeksli hareket etmektense biraz daha refah seviyesine, biraz daha insanların oradaki alışveriş eğilimlerinin araştırılmasına daha fazla vakit ayırıyoruz. Ee, bu anlamda da inovatif ürünler de geliştirmeye çalışıyoruz. Yani inovasyondan kastım, Türkiye'de son dönemde Frizz Crunchy diye bir marka lansmanı gerçekleştirdik. Yumuşak jelinin biraz daha çıtır hali. Aslında düşündüğünüz zaman akıllara da biraz ters geliyor ama ürünü ilk arkadaşlar getirdiklerinde, Ar Ge çalışmalarını yapıp getirdiklerinde biz de çok enteresan bulduk. Tüketicilerimiz de buna çok güzel teveccüh gösterdi. Bizim şu anda inovasyonlardan elde ettiğimiz ciro toplam ciromuzun yüzde iki buçuğu mesabesinde. iki bin yirmi beş yılında bunu altılara yedilere getirmeye gayret ediyoruz. Tek büyüme kanalımız, hani Türkiye ve dünyadaki ekonomi ne olursa olsun, birincisi inovasyonlarla ve işte tüketicinin arzu ettiği katma değerli ürünler üreterek veyahut da biraz daha premium ürünler üreterek bu segmentte kendimizi geliştirebilirsek ümit ediyorum ki hem cirolarımız hem karlılık seviyelerimiz biraz daha artacaktır diye düşünüyorum.